Selamun aleyküm sevgili takipçilerimiz, tekrardan karşınızdayız. Arkadaşlar Zula'dayım bu akşam, Safranbolu haritasında rekabetçi oynayacağım. 2-3 gündür yoktum arkadaşlar, video atamadım maalesef, bir ufak bir kırgınlık, rahatsızlık vardı. Allah'a şükür ufaktan hafiften geçiriyoruz. İnşallah ağırlaşmaz. Biraz kendimi iyi hissetmiyordum, o yüzden video çekemedim. 2-3 günden sonra ilk videom arkadaşlar, o da Zula gireyim dedim, tek başımayım. Gelecekti arkadaşlar, onlar gelmekten vazgeçti. Sonralardan biri LoL'e girdi. Biri Valorant'a girdi, oradan LoL'e geçti. Değişik değişik şeyler. Karışık kuruşuk işler arkadaşlar. Dedik ki güzel bir video çekmeye çalışalım. Tek başımıza da olsa arkadaşlar. Bu aralar çok salgın var. Çok dikkat etmek lazım harbiden. Yani Covid gibi de geçmiyor. Covid'den daha ağır bir hastalık arkadaşlar bu seferki. Bu sefer karıştırıp göndermiş Çinliler. Demişler ki biz Covid'le bunları yıkamadık. Domuz gribini de verin, normal gribi de verin. Üçünü bir karıştırıp piyasaya sürdüler. Aslında bunun çözümü çok basit arkadaşlar. Dünyada salgın hastalıktan kurtulmak için tüm ülkeler anlaşacak. O Çin'i haritadan sileceksin abi, dünya haritasından. O Çin'i yok edeceksin abi. Yani ölü doğmuş bebekten tut da bilmem işte bilmem neyin penisine kadar her şeyi yiyorlar arkadaşlar. O ülkeyi komple böyle yok edeceksin arkadaşlar. Dünya sağlığı Çin'e bağlı. Bu arada arkadaşlar maçımız da başlıyor. Hadi bakalım. İnşallah güzel ve denk bir takıma düşeriz. Ya arkadaşlar anlamadım. Yani 44 levellik adamları falan veriyor takıma.
Bombayı kur ve patlat.
Ya 44 levellik adamla benim ne işim var ya? Selamun aleyküm. Bir hapşırdı mı lan o?
Aleykümselam. Uzun bir tane.
Ananın örekesi ya. Evet arkadaşlar gene düştük boton boost bir takıma. Bana ben o kadar sıkıyorum. Nasıl mermi değmiyor arkadaşlar? Anlamadım. Kötü başladık. Aha oyun mu don lan? Adamın oyunu donu ya. Bu çocuğu atar.
Kısa başı dikkat. Geliyor, geliyor, bırakıp geliyor. Malbora'ya bak. Malbora'ya da zam geldi. Yine kısa başı.
Kısa bizim değil kanka.
Gelen var. Mid geldi.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Ulan arkadaş. Ulan arkadaş. Aldım oğlum M468'i. Şimdi siz düşünün. Şunu al bakalım.
Nasıl amına koyayım ya? Merdiven altı, merdiven altı.
Abi sektir git. Double door var.
İki kişi.
Asayt boş gibi, asayt boş gibi. Gel asayt'a, gel asayt.
Bir kişi kaldı.
Kur kur kur.
Dur, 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 dur. Kısada.
Üç kişi. Gladio kazandı.
Kanka çok bağırmayın ya, videodayım, ses kötü geliyor.
Bombayı kur ve patlat.
Info verip salın bence. Evet arkadaşlar, çocuğun sesi biraz boğultulu geliyordu o yüzden. Haydi güle güle. Güle git. Alt tünel var. Alt tünelde bir canı bir.
Nasıl ölmedi lan o? Kafasına bir tane de yedi.
Beraber oynayalım, beraber. Basalım abi. Ayrı gayrı oynamayalım.
Aynen siz uzun basın ben kısadan gireyim.
Bakalım. Aldı. Bunun canı az. Tabancayla alırsın Deagle değilse. O zaman GG.
Bomba kuruldu.
Bak bak bak. Deagle almaya <laughs> çalışacak. Bak şimdi. Alt sanki.
Altında, altında. Helal.
Helal.
Gladio kazandı.
Onu da görmüyordu ha. Vallahi gidiyordu.
Bombayı kur ve patlat.
B basalım, B seri. Mid'den girelim abi.
Bombaya gitti sola.
Bak B dedim, bir Allah'ın kulu gelmedi.
Uzun, uzun var, uzun var.
Bir kişi kaldı.
Ölü.
O sayta bomba kuruyor. Lan adam yanımda amına traktör arkası çıktı.
B kuracağım.
Adam arka.
B kuracağım, tamam.
Tam
Allah Allah.
Gladio kazandı.
kurmana gerek.
Of.
Traktör arkası çıktı amına koyayım. Nasıl
Ho, sese bak ya.
Bombayı kur ve patlat.
pusmuş lan orada? Görmedim o.
Tamam kanka, olur öyle şeyler ya.
Alt tünel 1.
Ölmedi lan. Alt tünel canı bir. Arkadaşlar dön B'ye dön B'ye.
Abi B'deyim, bir destek. Kırık girdi. Kırık girdi.
A var.
Bir kişi
Tamam
A'da bu.
kaldı.
A'da.
diğeri adam, diğeri adam.
Susturacağım en son, başım şişti ya.
Lütfen gelebilir dikkat.
Bomba kuruldu.
Tamam kanka, ses kasıyorum, sessiz.
Sağda geldi mi?
Kısa.
Sustur abi.
Gladio kazandı.
Helal.
Eyvallah.
Bombayı kur ve patlat.
4-1 arkadaşlar, maçı kazanmamız lazım. Hemen LoL'e geçmek istiyorum. LoL oynamak istiyorum. LoL LoL. Abi arada bir susturacağım, yapacak bir şey yok. Çok konuşuyor abi, aşırı konuşuyor. Hadi be. Hadi be. Mid 2, mid 2. Biri yaralı. Abi çok ayrı ayrı oynuyoruz şu an.
Adam kısa.
Bak biri Base'de AFK, biri B oynuyor, biri A oynuyor.
Karar verin, buna göre oynayalım. A mı gidelim, B mi gidelim?
Seni bir daha susturuyorum.
Kapat kapat.
Zula kazandı.
Ben vuramadım ya.
Nereye basıyoruz? B mi gidelim, A mı gidelim?
Bombayı kur ve patlat.
Bak bu el A basın.
B gel B.
A basın A.
Girelim be.
Ya. Mid kapı var.
Kafadan.
Mid city var. Uzun geldi bir tane şey, kısa başı. Abi biri kısa da biri kısa başında. Tünel geliyor bir tane. Biri kapı. Bunun canı az. Yerden taarruz al, alırsın. Snip bu. Mid'deydi, dikkat et. De ses verme. Allah'ım bu eli.
Helal.
Evet.
Gladio kazandı.
5-4.
Bombayı kur ve patlat.
Haydi haydi haydi. Uzun girin, ben de kısa geleceğim dese.
Ya yok böyle bir şey ya. Midwall tünel var.
Nasıl ölmedim lan? Kısa gelemiyorum.
Oynasana A'ya. Oyun oyun A'ya oyun.
Kısa dikkat.
Kanka sen gelme. Çukurda kal. Çukurda.
Bomba kuruldu.
Dikkat edin ya midden gelecek ya şey kısadan.
Birinin sesi bak. Bir de ben bakıyorum.
Kısa bende.
Bir de ben bakıyorum.
Uzun geldi uzun.
Uzun uzun uzun.
Erkek seni.
Gladio kazandı.
6-2 oldu arkadaşlar. Bir elde alırsak muhtemelen eli kazanacağız. Ulan epeydir oynamıyorum ya.
Bombayı kur ve patlat.
Onun stresi bayağı var bende.
Biz iki kişi uzundan girelim. Gerisi sizde bak. İki kişi girelim uzundan. Uzun bizi
Uzun.
Lan ne oluyor?
parçaladı.
Oğlum nasıl amına koyayım? Kısada vurdun ya.
Kısadakinin canı bir. Kelim var ya kel.
Ona bir bok atam bir daha da oraya oturamam.
Zula kazandı.
Hep beraber B'yi dalalım. B. B gir B.
Bitti bitti dur. Biz koruyacağız şimdi kanka, sakin. Ben kısa çıkıyorum. 2B 3A yapalım.
Kısayı bana sal.
Bomba
Kısayı sen bana sal, bana bana.
Tamam B'ye de iki kişi gidelim.
bölgelerini koru.
Ben de biri gelsin.
Kısaya şimdi tuzak kuracağım arkadaşlar. Tuzak kuracağım onlara.
Biri bir de baksın biri. Ben de.
Mid dikkat.
Abi niye demiyorsun şey? Senin yüzünden ben öldüm amına koyayım.
Kanka kısa sal dedim. Kısaya oynama. Kısaya oynama ama kanka dedim sana. Sustur abi. Kısa başı var.
Bir kişi kaldı.
Double door.
Tabu dola kısa başı koşup duruyor.
İnfo var.
A'dan çıkma.
İnfo.
A'dan çıkma. Kendi base yatıyor büyük ihtimal, tünelden gelecek. Ben kesiyorum tüneli. Sen A'dan çıkma.
Hop. Bıçağımızı gene attık arkadaşlar. O sis sayesinde çok bıçak attık be. Çok ekmeğini yedik o sisin. Helal.
Gladio kazandı.
Bu kadar. 7-3 arkadaşlar. Bu fark daha da açılır. Biz yürür gideriz herhalde artık ya. Kısayı bana salın tekrardan.
Bomba bölgelerini koru.
2B birisi mid baktım ben de. Mermi yedim.
Senin yüzünden bıçak atamadığımı söylersem ne dersin?
Kısa, kısa iki, kısa iki, kısa iki.
O kısa kısa canı az.
Kısa, kısa.
Kısa
Tünel de var ha.
Kısa ve uzun, kısa
uzun uzun A oyun.
Uzun 2.
ve uzun.
Bomba kuruldu.
Bir tane alt tünel var, dikkat. Mid'de. Geliyor geliyor, bıçak atacak. Helal. O asistliydi zaten. Neyse gösterme, ölme bari. Bitti, saniye bitti. Yani bu iş bu kadar oldu.
Zula kazandı.
Bir de bıçak deniyor yarraklara.
Bomba bölgelerini koru.
Ben bıçak attım ya ona, hırs yaptı o.
Odurdum ya.
O hırs yaptı, hırs.
Bıçak atma uğruna bizi feda etti.
Ama kanka dedim kısa gelme diye.
Bir kişi kaldı.
Helal lan bizim takıma bak.
Adamlara nefes aldırmadık baksana. Kendi base mi?
Otopark otopark gel.
Gladio kazandı.
Lan ona da atacaktım da dedim şimdi vurur beni.
Gene aynı birisi bir de baksın B'ye ben de.
Bomba bölgelerini koru.
Abi midden fazla yaklaşmayın, bomba sallıyor.
Ben uzun koşuyorum bu sefer. Uzun koşuyorum bu sefer.
Kısa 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 iki kısa iki kısa iki.
A dönün A.
İki kişi. Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Hayır mı lan?
B'ye ben bakıyorum, kesin yine tünelden geliyorlar.
Lan çıksana şuraya. Kısa bakın ha, vurur beni oradan gelip.
Ben B'deyim, tünel bakıyorum.
Uzun da. Uzun da. B'yi sal.
Tamam.
Tam Gladio kazandı.
Helal lan bana. Eyvallah.
Bomba bölgelerini koru.
Aha. Güzel maç oldu arkadaşlar. 9-4 herhalde buradan sonra da artık çevirirlerse. Yok bize.
Uzun.
Nerede o?
Sisledim uzun. Kısa kal, kısa kal.
Hepsi sefer uzun mu geldiler acaba?
Kısa kal, kısa kal. O uzun uzun uzun.
Sayta girdiler. Bu adam arkamdan geldi bıçak attı ya.
Bomba kuruldu.
Of. Kanka çok yavaş dönüyoruz A'ya ya. Kısa kesim var.
Zula kazandı.
Adamlar hepsi bıçağa yaptı.
Orospu çocuğu yemeğe götüremiyor ki çıkma.
Bomba bölgelerini koru.
Aga A deyince hemen A dönün.
Bekle ben bir uzuna yatayım gitsinler.
Bak yer söyleyince hemen oraya dönelim abi. Beklemeyelim.
Biri kısadan gelecek, kısadan.
Uzun var.
Oyun gene A kısa var. Helal. Helal. Haydi lan erkekler.
Ayrılmayın, ayrılmayın bakalım.
Beraber oynayın. Beraber. Bırakın B'ye girsinler. Haydi bitirin de gidelim ya.
Bunlar yatışta. Yatışta dikkat.
Yalnız lider olmayayım diye oyun elinden geleni yapıyor.
Ses vermiyorlar.
Adam yani adamı kafasına sokuyorum dönüyor çat kafa veriyor bana yani. Ya sokum sokum işler. Hadi bit de çıkayım hadi Zula hadi sıktın artık. Uzun bir. Uzun geliyor. Uzun geliyor. Uzun geliyor.
Uzun geliyor. İkisi.
Öyle kal öyle. Helal sana, eline sağlık.
Helal be.
Gladio kazandı.
Adam var ya içinden geçti harbiden daha.
Maçı kazandın.
Tebrik etmek <laughs> lazım adamı. O ilk üçlü bizim takım helal ya. Coştuk yine dalgalandık yardık geçti. Zaman sonra dediğim 2 gün sonra iyi arkadaşlar bana göre çok uzun geldi. Adamları parça pinçik ettik arkadaşlar. Takımın ve rakibin eline sağlık. Güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. Videomuzu da burada sonlandırıyoruz arkadaşlar ama lütfen izledikten sonra kanalıma abone olup beğeni atmayı ve kısa da olsa bir yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli. Arkadaşlar az kaldı. Şu 500 abone yapın beni. Durun size kapatmadan önce videoyu şunu da göstereyim. Verecek bakalım. Hop 7 yıldız. Hiçbir işe yaramaz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.